Verilenleri yazalım. Ee, V bir aracımız var. V iki aracımız var. V bir aracımızın hızlı olduğunu varsayalım. seksen kilometre hız yapıyor. seksen kilometre bölü saat. V iki aracımızda altmış kilometre hızlık bir süresi var saatlik. Şimdi bunların ikisi de aynı mesafeye gidiyorlar. Yani mesafemiz x, formülümüz V çarpı T. Buradan yola çıkarak x e, V bir çarpı T eşittir seksen çarpı T olarak yazabiliriz. Ve yine ikinci aracımız için x eşittir V iki çarpı T, o da altmış çarpı parantez içerisinde T artı ne kadar sürede? doksan dakikada, yani bir buçuk saat cinsinden hesaplıyoruz bunları hep. Bir buçuk saatlik bir farkla. İkisi de aynı mesafeyi kat ediyor. Yani altmış kilometre hızla giden T artı bir buçuk saat, seksen kilometre hızla giden T saatte aynı mesafeyi gidiyor demektir. E, ve bu mesafe birbirine eşit olduğuna göre seksen T altmış T artı altmış çarpı bir buçuk doksan. Aldık bu tarafa yirmi T eksi olarak geçti. yirmi T eşittir doksan ve T eşittir doksan bölü yirmi, dokuz bölü iki, dört buçuk. dört buçuk ne? Saat. E, T'yi dört buçuk bulduğumuza göre artık buradan X'i bulabiliriz. Bize zaten A ve B arasındaki mesafeyi, yani X'i soruyor. Birinci araç için X eşittir seksen kilometre çarpı dört virgül beş saat. O da dört kere sekiz otuz iki, üç yüz yirmi, kırk da üç yüz altmış kilometrelik bir yoldan bahsediyoruz. Doğru cevap C şıkkı.